Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki sekiz Ekim haftasında neler olacakmış, neler bitecekmiş, duygusal durumumuz, sağlık durumumuz, eşle dostla olan durumumuz, iş, kariyer, para durumumuz neymiş? Onları genel bir okumaya, öğrenmeye çalışacağız sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Sizler de lütfen benimle niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi ve rehberliği yapmaya niyet alıyorum sizler için. Evet. Bakalım bakalım sevgili yengeçleri ve yükselen yengeçleri iki sekiz Ekim haftasında neler bekliyormuş. Evet. Ya demin az önce şeyde bir önceki burçlarda kimisine şans, kimisine sağlık, kimisine de aşk çıktı. Bakalım size ne çıkacak? Evet. Hmm, ne diyelim? Şöyle çekelim. Sevgili yengeçler, sizleri seviyorum. Anaç, duygusal. <clears throat> Benim en sevdiğim arkadaşlarım yengeç burçları. Yengeçleri çok seviyorum. Çok duygusal oldukları için kaybediyorlar bazen. Çok aşırı seviyorlar. Ee, sevdiklerini paylaşmak istemiyorlar. Bazen duyguları bunları yengeçleri üzebiliyor. Yönetemiyorlar ama yengeçleri biz çok seviyoruz. Evet. Bakalım bakalım ne varmış <laughs> iki Ekim, sekiz Ekim haftasında yengeçleri neler bekliyormuş. Bakalım bakalım. Bakalım hangi enerjiler altındalarmış. Önce bir enerjilerine bakalım. Evet. O çok güzel. Hayal et dedi. Hayallerinin gerçekleşmesiyle alakalı şifalanma döneminde dedi e, kartlar yengeçler için. Çok güzel başladık. Süper. Bakalım bakalım neler varmış yengeç. Tam da yengeç gibi bereketli. Aa, çok güzel arkadaşlar. Oo, paralar, aşklar.
Hmm. Bakın Kılıç Kraliçesi'nin altında tam da karın ruhu geldi. Ne kadar senkron kartlar sevgili yengeçler. Sizin için <laughs> evet, süpersiniz ya. Ne dedik? Bu hafta iki sekiz Ekim haftasında yengeçleri ve yükselen yengeçleri güzel tatlış enerjiler bekliyor dedik ya da o enerjiler altındalar. Yani e, tecrübeli insanlardan da destek alaraktan e, bu hayallerini tezahür ettirebilme haftasına girmişler. Duygusal anlamda gelgitli bir dönem yaşıyorlarmış. Partnerleriyle, partnerleriyle bir türlü konuşamıyorum. E, atacağı adımlar, somut beklentilerinin karşısında gelgitli duygular yaşadığını, duygusal böyle inişli çıkışlı, tam da netleşemediği e, gündemlerinin arifesinde olduğunu söyledi. Bu hafta böyle enerjiler altında olabilir. Bu konuyla ilgili de kendini korumak için mesafe koyacağını görüyoruz sevgili yengeçler. İyi yapıyorsun. Mesafe iyidir. E, yengeçler çok da mesafe koymazlar etraflarına. Seviyorlarsa ölümüne severler. Sevmiyorlarsa da ölümüne sevmezler. Yengeçler böyle e, değişiktir. E, ancak burada mesafe kur, e, koydun. Çünkü beklenti somut, elle tutulur, gözle görülür. Ya para anlamında toplu bir para bekliyorsunuz ya da e, aklınızdaki kişiyle alakalı somut bir e, beklentiniz var. Bu fırsatın size geleceğini görüyoruz ama e, mesafe koyarken de çok da fazla mesafe koymayın. Bu kez de fırsatları kaçırmayalım arkadaşlar. E, bunları nasıl yapacak dediğimiz zaman diyorsun ki aklım ile geleceği yöneteceğim. Yani bu hafta yengeç dedik ya çok duygusal diye. Ama bu hafta yengeç mantığını ve aklını ön plana getirecekmiş. Bir ayrılık söz konusu olabilir. Sevdiğinden, ailenden, eşinden, dostundan ayrılmış olmandan dolayı e, özlem ve üzüntü çekiyor olabilirsin ya da e, böyle karşılıklı artık e, bir ego savaşına dönen ilişkinde e, birbirinize sivri dillilik yaparsanız da burada kazanan sen olacakmışsın ki kavganın kazanan olmaz ama kartlar bize dedi ki yengeç burçlu burada zekasıyla şans, şans görünüyor dedi. Yani burada e, tavsiye etmiyoruz tabii, kimseyle dalaşmayın ama bu şekilde söyledi kartlar. Güneşin doğacağını, artık isteklerinle alakalı güzel günlerin seni beklediğini söylüyor. Burada özgüveninin yerine geldiğini, bir dönem e, belki de kendini korumak anlamında, insanlara karşı korumak anlamında, şöyle bunlar gözüküyor mu ya? Şöyle göstereyim. Kartlar görünmezse olmaz tabii. Şöyle gösterelim. Ee, Kılıç Kraliçesi, e, sırf kendini korumaya almak için Kılıç Kraliçesi olduğunu görüyoruz. Ve E, tamahkar insanlara karşı veya seni kıskanan insanlara karşı, sana enerjisi gelmeyen insanlara karşı böyle donuk hareket edeceğini, e, tepki göstermeyeceğini görüyoruz. İyi yapıyorsun. Bir karar aşamasında olacaksın bu hafta. E, iki sekiz Ekim haftasında sevgili yengeçler e, bir konuyla alakalı tam da ne isteyip ne istemediğini e, bilemediğini ancak bir an önce bir an evvel karar vermesi gerektiğini e, söylüyor kartlar. Bakalım karar verebilecek miymiş? Ne yapalım? Bundan çekelim. Sevgili yengeç, karar verebilecek misin bakalım? iki sekiz Ekim haftasında yengeç bir kararsızlık çekmiş. Verecek miymiş? Evet. Zorlayan, onu zorlayan bir konuyla alakalı en doğru kararı vereceğini söyledi kartlar. Zaten mücadele içinde olduğunu ve karar vereceğini, gücü elde edeceğini söyledi. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.